Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cenk.
Ben Demirhan.
Bugün sizlerle Minecraft PE Hunger Games videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Evet arkadaşlar.
Geçen video sessiz olmuştu. Özür diliyoruz.
Aynen.
Tekrardan ve
Cenk oynamıştı, ben yoktum.
evet, artık videolarımda Emirhan da olacak. Bazen tek başıma, bazen ama
Biz yurt dışına gitmiştik. Yok, yurt dışı değil. Aa, seni görüyorum artık. Ortaya değil, ortaya değil.
ortada neden sandık yok? Siz, arkadaşlar biz bir tane video çekiyorduk biraz önce.
Evet.
Onu silmek zorunda kaldık böyle chest. Baktık envantere böyle diamond balta falan varmış.
Aynen.
Ama neden chestler yok?
Gel Cenk, gel şuraya. Şurada chest var. Bura benim rotam. Bura benim rotam Cenk, gel. Hemen koş.
Oğlum iki kere aynı şeyi neden söylüyorsun?
Bilmiyorum. Belki.
Bilmezsen bilme.
Gel şurada mı?
<laughs> Dur, tankın üstüne binmek hep istememiştim.
Cenk bak şura şura. Gel şura rotam.
Dur bekle, tankın içerisinde vardı.
Sen bilirsin, gelmesen <laughs> gelme vallahi.
Oğlum tankın içerisinde vardı sandık.
Var mıydı?
Evet.
Tamam, ondan sonra sen orada bir dar bir yol olacak. Oradan geç. Orada bir chest olacak.
Oğlum açıl. Aha giremiyorum. Ne oluyor? Heh.
Lag.
Vay be.
Felaket lag ya. Lag'ın kralını yaşıyoruz. Lag'ın kralını yaşıyoruz vallahi.
Vallahi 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 vallahi.
Arkamda benim bir adam var. Ama yok, altımda var.
Cidden.
Ya çok
Hiç bağırmıyor.
çok garip. Neyse. Cenk yanına geliyorum. Burada hiç chest yok. Gitmiş chestler.
Oğlum ya bu ne? Dur envantere bakayım yine. Çünkü biraz önce çok kötüydü.
Aynen, çok kötü. Cidden çok kötüydü.
O kadar kötüydü ki anlatamam.
Cenk arkandayım.
Şu zil sesini kapatayım, tamam.
Cenk vs atalım mı?
Yok.
Adamlarla mı vs atalım? Dur, yakınımızda biri var mı? Oha.
Ne?
Yakınımızda milyonlarca kişi var.
<laughs> Dur adamlara bakayım.
<laughs>
Belki adamlarla yok.
Adam var. İki tane yok, bir tane yok, bir tane.
Oha demir set.
Ne?
Demir kılıç. Oha.
Nasıl ya? Bu ne ya?
Come Power Rangers. Belki alırım. Bir şansa deneyeyim.
Yeah! Aldık mı? Vallahi aldık Cenk, vallahi aldık. Bir dakika. Giyinmem lazım şunları acilen.
Aa, adam şey yapıyor. Herhalde bize böyle Oğlum neden?
Oğlum süperiz ya.
Oha. Oğlum ne oluyor?
Bilmiyorum, herhalde bizim kılıcımız var, haberiniz yok.
Bilmiyorum ki, çok garip. Oha ya.
Cenk felaket lag var ama cidden.
Laktan mükemmeliz. Bana bir pantolon at.
Adam geliyor bak. Kılıcın gösterme bak bak.
Sen hemen at.
Adam takım diyor.
Dur. Nerede?
Hurra!
Nerede adam?
Burada.
Görmüyorum ben.
Ben keserim merak. Adam hala takım diyor ya.
Yok ki.
Onu kestim kestim merak.
Demir at.
Tamam.
Kılıç niye gidiyor ya?
Aa, teşekkürler.
Ben... Ya Cenk.
Öf. Oğlum elinde kılıç var.
Zaten bir tane daha varmış. Zaten bir tane daha var.
Pantolon.
Bu ne ya? Lag.
<laughs> O kadar lag ki istediğin kadar kılıç atabiliyorsun.
Oo.
<laughs> Diamond mı?
Hı.
Atsana o çelik gövdeliye.
Atacağım. Ama... Ha tamam.
Heh, tamam, doğru düzgün çıktı.
Nihayet.
Oğlum istediğin kadar demir kılıç at at bitmez.
Aynen. Sonsuz demir kılıç.
Elma versene, patates bir şey versene lütfen.
Kılıcım gitti benim. Neyse sende kılıç kalsın. Bir şey olmaz. Aa şurada kılıç var.
<laughs> İstediğin kadar at.
<laughs>
Neyse hadi.
Aynen.
Şey yok sen ye.
Ne?
Çünkü benim açlığım az. Sen koşuyor muydun?
Yo, pek koşmuyordum. Gel sana da yemek atayım istersen. Gel sana da yemek atayım Cenk, gelsene ya. Neyin kafasındasın, hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Lan doymuşum, haberim yok ya. Bu nasıl bir haber?
Hadi ver.
Al. Vallahi uçmuyor da.
Tam yetebilir herhalde.
Yine adam var. Alım adam kaynıyor ya. Cenk şunu keseriz, şunu keseriz.
Daha iyi. Oha, adam yuttu. Ekmeği yuttu.
Nasıl yuttu?
Ama elle nasıl aldık o adamları?
Bilmiyorum ama çok...
Herhalde lag'dan kendimizin kılıcı vardı da göremiyoruz.
Aynen ya, çok garip.
Bir şey oldu da.
Çok lag var ha.
Zaten ne MCSG'si?
MCSG yani. Şaka yap.
Bilgisayarı taktı adam.
Aynen oğlum, o kadar bilgisayar oynuyoruz.
Sen oynuyorsun, ben oynayamıyorum. Eskiden oynuyordum.
Ha. Neyse yakında oynarız.
<laughs>
Allah'ım dur Cenk, şunu kesmemiz lazım.
Kesmeyelim.
Adam zaten koşamıyor ki bebe.
Bence kesmeyelim ya.
Niye?
Kanlarını görmek istemiyorum. Öldürelim.
Ay kanları da çıkıyor, gördün mü?
Kan reston kanı.
Ay, cidden kanı da çıkıyor.
Cidden. Cidden.
Cidden cidden çıkıyor. Cenk 3 tane demir kılıcım var.
Cidden.
Böyle bir şey var mı?
<laughs>
<laughs> Çok garip ya. Böyle bir şey var.
Bence bir tane var da lak. Büyük ihtimalle.
Aynen.
Çünkü adamdan zaten bir tane çıktı.
Kes. Aynen. Çünkü
Oğlum ben biraz... Oha yürüdüm.
ama yumrukladım, nasıl kestik ki? Ama senin sayende de kestik. Biraz yumruk.
Oğlum ben demeseydim.
Kestim. Kestim. Neredesin?
Neler çıktı? Niçin çıktı?
Bilmiyorum. Aldım hepsini.
Oha geriye gittim.
6 tane. Cenk bunları sen al. Envanterim dolu benim.
Ne?
Şunları sen al.
Tamam alırım. Kimse almasın da. O büftekler. Alamıyorum.
Alamıyor musun? Laga girdi.
Ama.
Ha hepsi bende onlar lag. Gel.
Tamam bana büftek atma.
Al.
Kafalık.
Sanki sana fakir gibi şey yapıyorum.
Dur şu bütün zırhlarımı çıkartayım.
Neden?
Yeniden takayım. Lag oldu çünkü. Tamam. Giy.
Tamam ya, senin şu an zırhların full var. Yanık kan.
Sadece ayaklık. Heh, tamam. Ben, doğru mu? Tamam doğruymuş.
Doğru.
Senin <laughs> ekranından bakıyorum.
O kadar mı proyum ben ya?
Yemek versene.
Yemek mi? Bir dakika.
He.
Patato.
Ekmek var elimde.
Var.
Al.
Oğlum ben biraz önce ekmeği yuttum.
Nasıl yuttun?
Dur. Belki yeni yutarım. Yuttum.
Oha.
<laughs>
<laughs> O ne lan öyle? <laughs>
Ekmeği yutan ilk insan.
Çok güzeldi ya. Neyse.
Koca ekmek. Ağzım o kadar büyükmüş.
Çünkü bence
Dünya
Abi ya.
burada normal...
Abi tozu etmeyi nasıl oluyor kızım?
Nasıl? Bak bence canavar şuralarda bir yerde olacak. Canavar. <laughs> İnsanlar canavar diyen ilk insan ya.
canavar.
Böyle bir şey var mı ya? Allah'ım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oğlum koşma ya. Neyse koşalım hadi.
Oğlum yemeğimiz bol.
Yemek bol.
Yemek bol. Cidden bol.
Ocak olsaydı şu an pişirirdik.
Chest yok ama biz proyuz hala yani. Böyle bir şey de yok yani.
Herhalde bir de şey mi? Hani elle çok fena vuruyorduk ya.
Ay felaket vuruyorduk adamlara.
Aynen de şey belki bir de balta ya da kılıçla daha sert oluyordur.
Herhalde onların da hiçbir şey yoktu ama fark etmemişlerdi. Olabilir mi?
Ya da aynen ya onlarda da hiçbir şey gözükmüyordur da biz o elle görüyoruzdur.
Aynen.
Ya da onlar görüyordur, bizde lag vardır sadece.
Bilmiyorum. Ama
Garip ya, hadi. Neyse hadi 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 hadi.
ya boş ver şimdi kafayı takmayın. Biz yeneceğiz zaten.
Aynen kafamız kanar.
Aynen.
Çok zor bir problem. Sanki dünyanın en zor problemi.
Cenk bak şurada adam olması lazım. Çünkü buraya çok kişi geliyor normalde Minecraft P'de.
Minecraft P'de.
P'de.
P. <laughs> Hadi bakalım. Hadi.
Hadi bakalım gidelim.
Gidelim de gidelim.
Gemiler nerede? Burada bir tane olması gerekirdi.
Belki sen unutmuşsundur. Bu bilgisayar değil ki.
Yo. Bunda da onun. Ulan yanlışlıkla şeye bastım envantere. Böyle bir şey var mı? Ha tamam bulduk, gemileri bulduk.
Buldum. Biraz bana da yemek al.
Ya bu map.
Hep senden yemek istemiyorum. Para istemeyeyim diyordum ya.
Cenk yani fakirlik böyle bir şey anlatabiliyor muyum?
Ne fakiri be, yemek sadece.
Dur et yiyeyim ben de biraz. Sıkıldım.
Nyam nyam. Aa yuttum. Aa elmayı yuttum.
Ben de yutuyorum etleri.
Oh yeah.
Ben etleri yutuyorum.
Tozu etmeyin yani diyorum.
<laughs>
Deathmatch.
Ateş mi?
Oo yendik.
Oh yeah.
Oh bitch get up the way.
Vur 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 vur.
Ya oğlum hiç kimse.
Utanma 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 utanma.
Sen kimsin lan?
Oha adam nereden daldı bana?
Ne yapıyor?
Aa lag oldu, lag olmuş.
Hey hey hey.
Lag olmuş oğlum, lag olmuş.
Lan ben birim.
Adam ay.
Ben. Ya Cenk şu zırhsız adamı kesebilir miyim ben?
Oğlum lag oluyor, bir canım kaldı.
Kazandım.
Dur dur, bende lag oluyor, biri bana vuruyor. Ne oluyor lan?
Kim? Kim vuruyor lan sana?
Ne oluyor? Oğlum sen bana dokundun herhalde.
Bu ne lan?
Oğlum bir şey oluyor. Bana lag oldu.
Kazandım.
Oğlum ben burada kaldım.
Like var sen.
Lag'dan.
Neyse.
Oha. Dur.
Güzel oldu.
Ben burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda daha görüşmek üzere. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.